Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hazer çiftinden yeni görüntülerle, yeni paylaşımlarla yine sizlerle beraberim. Çok sevdiğimiz Erkan Meriç'in birbirinden özel paylaşımlarını, birbirinden özel görüntülerini sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun şimdi de en muhteşem görüntülerinden hazırladığım en güzel bir videosunu sizler için hazırladım ve sunuyorum arkadaşlar. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalımı izlemeye devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.